Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet, Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere dizi başladığından beri Leyla Nur arasındaki atışmalar, savaş, mücadeleler, bir o kazanıyor, bir bu kazanıyor derken etrafta sanki serpiştirilmiş figüran gibi Civan olsun, Tufan olsun, Serap olsun. Hani bunlar bilmiyorum sanki hani hikaye uzasın da devam etsin de bunlar üzerinden de gidelim der gibi karakterler oldular. Tabii ki Civan annesiyle ilgili tüm gerçekleri öğrendi. Leyla Nur arasındaki savaşın da sonuna geliyor. Muhtemelen olayları takip ettiğimiz üzere dizinin de finali çok uzun değildir diye düşünüyorum. Dizi finale yaklaşıyor. Dediğimiz gibi böyle tuhaf bir kısır döngü oldu. Bir döner kavşak gibi hep dönüyor dolaşıyor aynı. Leyla Nur arasındaki savaşları izliyoruz. Dizi bir noktada çekiciliğini kaybetti artık. İlk bölümlerdeki çekicilik kalmadı. Bilmiyorum, senaryoda bir revize yapılabilir mi? Yoksa dediğim gibi direkt finale mi gidecek? Eğer hikaye böyle devam ederse finalde çok uzak değildir diye düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.